Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, Kafamda tuhaf sorular başlığıyla ele aldığı köşe yazısında koronavirüs tablosundaki sayıların yerinde saydığına işaret ederek bu işte gerçekten bir tuhaflık yok mu diye sordu. Zeyrek yazısında Heybeliada Sanatoryumu'nun Diyanet'e devredilmesine ilişkinse akciğerleri hedef alan koronaya karşı bir sanatoryumun yeniden işler hale getirilmemesi, tersine hastanenin Diyanet'e devredilmesi biraz tuhaf değil mi eleştirisini yaptı. Korona nedeniyle kısıtlamalar yeniden gündemde diyen Zeyrek, şarkılı türkülü yerler kapatılıyor, toplantılara, nişanlara, düğünlere izin verilmiyor, milli bayramlarda törenler kısıtlanıyor, okullar yeni eğitim öğretim yılına uzaktan eğitimle başlıyor, otobüslere ayakta yolcu almayın deniliyor. Buna karşın kamudaki esnek çalışma uygulaması dışında çalışma hayatına hiçbir kısıtlama getirilmiyor. Binlerce insan her gün toplu taşıma araçlarına akın ediyor. A V M'ler açık. Cumhurbaşkanı Erdoğan Giresun'da miting, İstanbul'da yüz bin üye töreni yapıyor. Cuma günleri Ayasofya gibi camiler dolup taşıyor. Aynı ülkede iki farklı uygulama tuhaf değil mi dedi. Tuhaflıklar sadece koronayla mücadele alanında değil, hayatımızın başka alanlarında da var ifadelerini kullanan Zeyrek, bakın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir konuşmasında Türkiye ekonomisi şu an pik yapıyor, dibe değil tavana dedi. İşsizliğin, hayat pahalılığının, döviz kurlarının, borçların tavana doğru pik yaptığı bir yerde ekonominin tavana doğru pik yaptığının söylenmesi size de tuhaf gelmiyor mu? Sık sık kurduğu burası çok önemli, diğeri ise en kötüsünü geride bıraktık cümleleriyle ünlü Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da işsizlik konusunda en kötüsünün geride kaldığını açıkladı. Kendisi üç Ekim iki bin on sekizde dolar kuru konusunda en kötüyü geride bıraktık. Önce kur üzerinde bir süreç yaşadık, bunu püskürttük demişti. O gün bir dolar beş nokta doksan sekiz liraydı. Bugün yedi buçuk lira. Yöneticilerimiz bu kadar olumlu tablolar çizerken iş bulup çalışamayan işsizlerin, çalışan işçilerin, çiftçilerin, üreticilerin, turizmcilerin, esnafın bu kadar olumsuz tablolar ortaya koyması, sürekli yakınması biraz tuhaf değil mi? Ya yabancı kredi derecelendirme kuruluşlarının raporlarına ne demeli? Koskoca hükümet yetkililerinin çizdiği pembe tablo dururken kim inanır üreticiye, işsize, işçiye, çiftçiye, turizmciye ya da yabancı derecelendirme kuruluşlarına dedi.